Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sizin bana en çok sorduğunuz soruları cevaplayacağım arkadaşlar. Tabii YouTube'da yorumlarda sormuyorsunuz ama mesela ben okula gittim soruyorsunuz filan. Böyle bir yere gittim videolarımı gösterdim soruyorsunuz filan. Onları arkadaşlar cevaplayacağım. Birinci, neden kameram biraz bulanık çekiyor? Arkadaşlar, ben tabletten çekiyorum. O yüzden tabletim biraz kötü çektiği de olabilir. O yüzden biraz bulanık çıkıyor şu anki gibi. İkinci arkadaşlar. İkinci ise vlog ne demek? Biliyorsunuz ben vlog videoları çekiyorum kanalımda arkadaşlar. Vlog demek böyle hayatı paylaşmak demek. Mesela ben evimde simit yapmıştım bir ara. Onu paylaşmıştım hatırlıyorsanız arkadaşlar. Simit yaptım işte. O bir hayatımızda bunu yaptık ve onu paylaştık. Onu YouTube'a attık. Evet arkadaşlar, bu yani. Vlog bu demek. Umarım anlatabilmişimdir. Üçüncü ve son sorumuz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Neden üçüncü kanalını açtın? Böyle bir soru olması bence imkansız ama yine de cevaplayayım. Arkadaşlar, ben bütün kanallarıma çok abone gelmesini istiyorum. Hem bana bir arkadaşım demişti üçüncü kanalını aç bakalım çok abone gelecek mi? Çok abone gelmedi. Ama arkadaşlar inşallah çok abone gelecek o kanalıma. Her neyse, videomuz sonuna gelelim. Umarım video hoşuna gitmiştir. Daha fazla böyle soru cevap videolarının gelmesini istiyorsanız yoruma yazın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Burada iki video çıktı şu anda ekranda. Onları da izleyebilirsiniz. Bekliyorum izlemenizi. Hala izlememişsiniz. Çabuk izleyin. Bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.